Selamlar, size bir akşam vakti açıyorum. Çünkü kitap fuarına gidiyoruz arkadaşlar. Kayseri'de bayağı yoğun bir ilgiyle katılan etkinliğe konuşamadım. Haber diliyle konuşmaya çalıştım da. Neyse, şu anda meydandayım, utandım. Kitap fuarına gideceğiz bugün ilk günü. Kısa bir video olacak gibi ama bilmiyorum. Bakalım, çekelim. Gitmedik demeyiz. Çekmedik de demeyiz. Ordu evinin karşısından ücretsiz otobüsler kalkıyor. 691 numara. <laughs> Artık her şeyi bildiğim için bilgi dağıtıyorum size.
Böyle bir şey dedim. Hem arkadaşım
Otobüs geldi. Ama ben buna binmeyeceğim. Sonrakine bineceğim. Çünkü annemler de gelecek, onları bekliyorum. Bu arada almak istediğim kitaplar elbette vardır ama yani hiç şu anda aklımda bir şeylerle gitmeyeceğim. Çünkü son dakika oldu. Biraz kitaplara bakayım. Otobüsten inildi. Sucuk dumanları havada. <laughs> Giriş yapıldı. Bir şey diyeyim mi? Aşırı boş yani. 8'de kapanıyormuş. Boşuna geldik. 15 dakika sonra kapanıyor yani. Çok saçma. Yemin ederim çok saçma ya. Biter mi hiç 8'de? Zaten kalabalık da değildi. Ay kapanıyor diye bir sürü şeyler aldım. Aldığımı da gösteremiyorum ya. Hızlı hızlı. Neyse en son bakarız. Resmen kapanıyor. Herkes kapatıyor arkadaşlar. Çıktım. <laughs> Girdiğimle çıktım bir oldu. Arkadaşlar bundan aldım. Limonata ve dağ çileği miydi? Limon ve dağ çileği miydi? Neydi? Güzel. Yani biraz saçma olmuş erken kapanması. Ama standlar iyi bayağı, her şey. Minik bir konser var arkadaşlar. Eski köye bak. Dostlar mahvoldu.
Ondan sonra da hep beraber kopacağız, gideceğiz. Hazır mıyız?
Kızlar size güveniyorum. Lütfen en yüksek sesle. Anlaştık mı? Bence daha yüksek yapacağım. Kadınlar
Hadi konuş.
Deneyelim bakalım.
Yeah. Çıtır, çıtır.
Allah canınızı almaya nasıl karıştırıyor.
Of var ya, böyle dağınık bir oda olamaz. <laughs> Benim sabah bıraktığım hal. Şimdi kitapları göstereceğim. Bu çok kısa bir video oldu ama neyse <laughs> ne yapayım, ben de tahmin etmemiştim. Şimdi yine çok kötü. Neyse. Şimdi size aldığım 4 kitabı göstereceğim. Sadece 4 tane alabildim. 2 tane poster alabildim. Hemen gösterelim. Bir de hani ben böyle çok son dakika gittim. Böyle hiç düşünmeden, planlamadan ne alayım ne alayım falan filan. Yani öyle bodoslama gittim. Merak ettiklerimden böyle aklımda olanları aldım sadece. <laughs> Şimdi ilk Kırmızı Kedi. Evet.
Burada bayağıdır merak ettiğim bir kitap vardı. <laughs> Sırça Fanus. Bunu merak ediyordum. Bu da ne? Bir işte üniversite öğrencisi Esther'ın New York'a gelip işte büyük bir moda dergisinde iş bulması, dergisinde evet iş bulması, kimlik arayışı falan, ilişkilerdir, onlardır, intihar girişimi falan. Bu bayağı sevilen bir kitaptı. O yüzden bunu çok merak ediyordum. Bunu okumak istiyorum. Bir de şeymiş ya, kısaymış yani. Ben daha böyle kalın bir şey bekliyordum. 254 sayfaymış. Sonra bura nere? Yapı Kredi Yayınlarından. Çok merak ettiğim bir yazarı aldım. Aslında şey alacaktım. Masumiyet Müzesi'ni alacaktım, artık belli oldu. Orhan Pamuk. Ama o da böyle biraz kalındı. Şu sıralar zaten çok okuyamıyorum. Bir de Nobel ödülünü aldığı kitabı da merak ettim. Orada da bayağı şey yaptılar. Yani bunu almalısın bence ilk diye. O yüzden Kırmızı Saçlı Kadını aldım. Bu da işte 30 yıl önceki İstanbul'u falan anlatıyor diyor. 1980'lerde. Şey gibi. Yani hiç Orhan Pamuk'u okumadığım için bilmiyorum. Hani ayıp da etmek istemiyorum ama Livaneli'yi bildiğim için hani onun gibiymiş gibi geliyor bana. Çünkü hem böyle aşk, kıskançlık, sorumluluk, özgürlük hem de böyle baba oğlu otoriterlik onları anlatıyormuş. Bir de İstanbul'da da geçtiği için, İstanbul yakınlarındaki bir kasabada geçtiği için. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Böyle sanırım şey kırmızı saçlı kadın hikayeler falan anlatıyor sanırım. Eski masal hikayeler diyor. Böyle bir şey. Bir de bunların hepsi böyle çok kalın olmayan kitaplar. Of var ya, orada biraz daha dursam ben kesin başka alırdım. Yani çok hızlı olduğum için ilk etabı hemen bitirdim. Eğer ikinci etap yapabilseydim bayağı bir para harcardım diye düşünüyorum. <laughs> Bir de aslında çok da ucuz değiller zaten, bunu biliyorsunuzdur. Kaç aldım da unuttum biliyor musunuz? Mesela bu herhalde 130'du. 195 sayfa bu da. Sonra yine çok merak ettiğim bir kitaptı ama ben bunu böyle romanımsı bir şey bekliyordum. Öyle değilmiş. Birçok yazarın kendi kendine mektupları, kendi 20 yaşındaki mektupları, hatta kendi 20 yaşlarına. Öyleymiş. Ben öyle düşünmemiştim. Hani bir roman falan, 20 yaşıma mektup bu. Can Yayınlarından. Bilmiyorum. Çok seviliyordu. Buradan ne çıkarırım acaba bilmiyorum. Tam böyle 25'imdeyim ya. Bunu merak ediyordum o yüzden. Sadece dediğim gibi romanımsı bir şey bekliyordum. Ama değilmiş. Umarım güzeldir. Son kitabımız bu. Evet, son kitabımızda neymiş? Aa, bunu çok merak ediyordum. Bunu zaten hani aklımda yoktu bu gittiğimde. Bunu alayım diye. Ama hep aklımda olan bir kitaptı. Şiir kitabı aslında. Ama bunun diğer ikisini de çok almak istiyorum. Neydi onlar? Güneşim ve Güneşi Çocukları mıydı? <laughs> Diğeri de neydi? Prenses bir şeydi, unuttum. Bu defa prenses kendini kurtarıyor. Bir de Süt ve Bal. Bunların üçünün arasında kararsız kaldım. Dediğim gibi mesela 250 lira. Bunu 230'a ya da 220'ye düştüler sanırım. Hepsini almayayım dedim. Tek tek alayım dedim. O yüzden böyle bir şey olmuş. İşte ilk bunu al bence falan filan yaptılar. Hepsinin içi çok güzeldi. Çok merak ediyorum zaten, çok güzel bu, biliyorum. Böyle yani. 4 kitap aldım. Şöyle.
Kitap fuarı ganimetlerimiz. Bir de bu ve bir de benim başka bir posterim daha vardı. Adını unuttum ya onun. Onu aldığım, yıllar önce aldığım yeri buldum. Sadece boyutları aşırı küçülmüş. O yüzden çok kötüydü ama çok daha güzelleri gelmiş. Bu da aynısı vardı bu arada. Bu da almak isteyenler oradan gidip alabilir. Çok güzel. Yani bayıldım buna. Bir de hani ışık kötü şu anda. Düşürün daha da güzel. Bu daha da güzel sanki. Bilmiyorum. İkisi de çok güzel. İkisi de tam beni yansıtıyor. Yani şu oda boyansın artık. Şunları yapıştırayım ya. Bakın. <laughs> Çok güzel değil mi? Allah'ım tam benlik böyle kasvetli, böyle sarı ışık, loş ışık. Ne bileyim böyle sanki yağmur yağmış gibi falan filan. Böyle arkadaşlar. Alışverişimiz böyle oldu. Güzel, kaliteli bir alışveriş oldu. Yani boşuna almadım hiçbirini, fark ediyorum. İstediklerim kitaplar oldular ve çok kalın olmadığı için okuyabileceğim de kitaplar deyip böyle 10 yıl sonra falan okuyormuşum. Daha 10 kişileri bitirmedim biliyor musunuz? <laughs> Neyse. Bugünü ben uzun uzun olur diye sanmıştım. Çok az oldu aslında. Sadece 5 dakikada bir kitap fuarı vlogu da olmasın. Bilmiyorum ne yapacağımı. Haftada zaten bayağı bir çekeceğim aslında. Bitirebiliriz. Bilmiyorum. Belki bugün, belki yarın, belki yarından da yakın. Acaba pazar günü çekebilir miyim? Yarın çalışacağım da bugün cumaydı bu arada. Bilmiyorum. Ben veda edeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya bayağı böyle güzel uzun vloglar gelecek. Umarım sorun olmazsa. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.